Evdeki Menüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıslak kek yapacağız. Malzemelerimiz üç su bardağı un, iki su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, üç yemek kaşığı kakao, iki adet yumurta. Öncelikle iki adet yumurtamızı ve bir su bardağı şekerimizi iyice çırpıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi iyice çırptık. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar çırpıyoruz. Sıvı yağımızı ekleyip iyice karıştırdık. Şimdi iki su bardağı sütümüzü ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Sütümüzü ekleyip karıştırdıktan sonra kakaomuzu ekliyoruz. Kakaomuzu atıp iyice karıştırdıktan sonra bir su bardağına yakın sosumuzu ayırıyoruz. Sosumuzu ayırdıktan sonra kabartma tozumuzu ve vanilyamızı atıyoruz. Ardından unumuzu yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Unumuzu ekleyip karıştırdıktan sonra önceden yağladığımız cam tepsimize harcımızı döküyoruz.
Harcımızı tepsimize güzelce yayıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza kekimizi veriyoruz. Pişmiş olan kekimizi on dakika dinlendirdikten sonra sosumuzu ekleyeceğiz. on dakika dinlendirdiğimiz kekimizi dilimliyoruz. Dilimlediğimiz kekimizin üzerine sosumuzu ekliyoruz. Sosumuzu eklediğimiz kekimizi süsleyeceğiz. İsteğe bağlı süsleyebilirsiniz. Biz yarısını Hindistan cevizli, yarısını sade yapacağız. Kekimiz servis hazır. Evdeki Menüm kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.